Başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Kırmızı mum. Dolapta pekmez yala yala bitmez. Ayşecik cik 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 Fatmacık cik cik cik. Sen bu oyundan çık. Ben başlıyorum gene. İkilerdeyim. İkilerde bir taşı elime alıyorum. İkisini birden alıyorum. Üçlerdeyim. Üçlerde atıyorum. Üç taşı birden alacağım. Ama ilk önce bir taşı alıyorum. Sonra da üçünü birden alıyorum. Ama yandım. Sıra Şeyda'da. Başla.
Birleri alıyorum. Alamadım.
Birlerde yandı. Şimdi ben oynuyorum. Üçlerdeydim. Kaptım. Kaptım. Dörtlerdeyim. Dörtlerde atıyorum. Hepsini birden alıyorum bir taş seçip. Alamadım, bir tanesi dışta kaldı. Sıra Şeyda'da. Şeyda birlerde.
İkilere geçtim.
Bir ikilere geçti.
Bir taş aldım. Üçlere geçtim. Yandım.
Yandı. Dörtlerdeydim. Elim çarptı.
Devam ediyorum.
Yandı. Ben gene devam ediyorum. Bir tanesi dışta kaldı.
Ben
Dışta kaldı seninki de. Şimdi şunu dördünü birden almaya deneyeceğim ama olmadı. Gene devam ediyorum. Bunu alamam. Alamadığım için karşı takıma geçiyor sıra. Dörtlerdeyim. Elimden düştü.
aldım.
Sıra Şeyda'da.
Üçlere alıyorum.
Yandı. Ben aldım. Sıra beşlerdeyim. İlk önce elimi böyle koyuyorum. Sonra atıyorum. Bir seç.
Bunu alıyorum. Bunu tek seferde girdireceğim ama şunların üçünü de 3 seferde girdirebilirim. Değdi, yandı. Alamadım. Tekrar böyle koyuyorum. Atıyorum. Bir seç. 1, 2, 3 girdi. 1, girmiş sayılıyor. 1, 2. Bunu tek seferde girdireceğim. Olmadı. Yandı. Yine böyle koyuyorum. Atıyorum.